Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda RGB ledleri inceleyeceğiz ve onlarla ilgili bir iki küçük alıştırma yapacağız. İyi seyirler. Şimdi RGB LED ne? RGB LED 3 farklı LED'in bir LED'de birleşmiş halidir arkadaşlar. Bunlar hangi renkteki LED'ler? Adından da anlaşılacağı üzere tabii ki kırmızı, yeşil ve mavi LED'ler. Yani red, green, blue LED'ler. Gördüğünüz üzere şu 3 farklı şeffaf renkteki LED'in, bunlar kırmızı, yeşil ve mavi LED'ler, tek bir LED'de birleşmiş olduğunu düşünün. İşte ortaya çıkan LED'e biz RGB LED diyoruz. Kendisi de arkadaşlar işte böyle bir şey. Yalnız biliyorsunuz ki LED'ler iki bacaklı olur. Eğer bunun içinde 3 tane LED varsa LED başına iki bacaktan bu RGB LED'in 6 bacaklı olmasını bekleyebilirsiniz. Ki bunu beklemekte haklısınız da zaten. Lakin şöyle bir durum var. Bu RGB LED'lerde ya bütün LED'lerin, yani ya 3 LED'in de eksi bacağını ya da 3 LED'in de artı bacağını birleştirip tek bir pin haline getiriyorlar. Bu sayede 4 pinli bir yapı ortaya çıkıyor. İşte bu LED'lerin artı bacakları birleştirilmiş olursa biz buna ortak anotlu RGB LED. Eğer bu LED'lerin eksi bacakları birleştirilmiş olursa da buna ortak katotlu LED diyoruz. Benim elimdekiler ortak anotlu LED. Bunu tercih etmemin herhangi bir sebebi yok. İki LED'in de kullanımı çok kolay. Sadece ufacık bir farka dikkat çekmek gerekiyor. Bu kısa bilgilendirmenin arkasından arkadaşlar gelin bu RGB LED'i nasıl kullanıyoruz ona bakalım. Yalnız başlamadan önce belirtmem gerek arkadaşlar. Fritzing programı üzerinde RGB LED'lerin 4 bacağında aynı boyda çizmişler. Yalnız bu sorun olmayacaktır. Biz zaten bacakların sıralamasını biliyoruz. Ona dikkat ederek kurulumumuzu yapacağız. Bu bacaklar sırasıyla arkadaşlar red, green ve blue, yani kırmızı, yeşil ve mavi ledlerin bacakları. Ortadaki şu saymadığım bacak hangisi? O da tabii ki 3 led için ortak olan bacak. Eğer ortak katotlu bir RGB led ise bu bacak 3 ledin de eksisini temsil ediyor. Eğer ortak anotlu bir RGB led ise bu bacak 3 led içinde artı bacağı temsil ediyor. Şimdi bu ortak anotlu bir RGB led olsun. Bu da arkadaşlar ortak katotlu bir RGB led olsun. Bunların arasındaki farklara değine değine ikisinin de kurulumunu yapalım. İki ledin de zaten çalışma mantıkları aynı. Sadece kurulum yaparken ufak birkaç ayrıma dikkat etmek gerekiyor. Ortak anotlu led ile başlayalım şimdi. Öncelikle ne yapacağım? Ortak olan bacağın bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Hangisi de ortak bacak? Şuradaki bacak, yani kırmızının hemen yanındaki bacak. Bu ortak anotlu bir RGB led olduğu için bu bacağın artı hatta gitmesi lazım. Çünkü 3 ledin de artı hattı bu bacakta birleşmiş durumda. Yani 3 ledle arkadaşlar 5 voltu buradaki bacaktan alacaklar. Aynı şekilde ortak katotlu ledde de ortak olan bacak 3 ledin eksi bacağını temsil ettiği için bu bacağı da arkadaşlar toprak hattına bağlıyoruz. Bu şekilde. Zaten şu bağlantı yaptıktan sonra işimiz hemen hemen bitmiş oluyor. Artık sırada dirençlerin takılması var. Tüm ledlere sıra sıra birer tane direnç takacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem ortak anotta hem de ortak katottaki RGB LED'in bütün LED'lerin önüne onları koruyacak 220 ohmluk dirençler bağladık. Bunu zaten her videoda değiniyoruz ama olsun, gel belki aramızda ilk defa kanalımızda video izleyen arkadaşlar vardır. Şuraya tıklayarak Ohm yasası ve ledler adlı videomuza gidebilirsiniz. Orada hangi renkteki ledin önüne ne kadar direnç bağlanması gerektiğini ayrıntılı bir şekilde anlattık. Biz burada direkt 220 bağlıyoruz. Siz de bağlayabilirsiniz. Bir sorun olmayacaktır. Fakat daha verimli bir sistem yapmak istiyorsanız oradaki videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü her ledin önüne bağlanması gereken farklı bir direnç değeri var ki o ledi en iyi şekilde kullanabilelim. O ledin verimliliği en yüksek seviyede olsun diye ona uygun bir direncin bağlanması gerekiyor. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak dirençler arkadaşlar nereye bağlanacak? Ortak anotlu için konuşursak artı hattan bağlanacak, eksi hattan bağlanacak. Tabii ki eksi hatta bağlanacak. Eksi hatta bağlansın ki devre tamamlansın ve ilgili led yansın. Eğer siz bu bağlantıyı yaparsanız bu led kırmızı renk verecektir arkadaşlar. Onu değil de bu bağlantı yaparsanız bu sefer lediniz mavi renk verecektir. Eğer bunu yaparsanız da yeşil renk verecektir. Peki hem kırmızı hem de yeşil ledi aynı anda takarsam ne olur arkadaşlar? Tabii ki bu sefer de sarı renk ortaya çıkacaktır. Eğer kırmızı ile mavi ledi aynı anda takarsam bu sefer de mor bir renk ortaya çıkacaktır. Üçünü de aynı anda bağlarsam bu sefer tabii ki ortaya beyaz renk çıkacak. Sadece yeşil ve maviyi bağlarsanız da ortaya turkuaz benzeri bir renk çıkacaktır arkadaşlar. İşte ortak anotlu led bu kadardı. Bir de ortak katotlu led'e bakalım. Burada da ledlerin bir uçları zaten hali hazırda toprağa bağlı olduğu için tabii ki diğer uçlarını ne yapmanız lazım? Artıya bağlamanız gerekiyor. Hemen yapalım. Bunu bağladığım zaman ledim kırmızı renk verecek. Bunu bağladığım zaman ledim mavi renk verecek. Bunu bağladığım zaman da ledim yeşil renk verecek. Eğer ikili ya da birden fazla bağlamadaki durumda şuradaki ortak anotlu renkte olduğu gibi aynı şekilde renk alacaksınız arkadaşlar. Hadi şimdi bunu breadboard'un üzerine bir de biz yapalım. RGB ledleri board'a takarken biraz dikkatli olun. Bacakları çok yakın. Board'un deliklerine gelmesi için haliyle biraz birbirinden ayırmak gerekiyor. O sırada led'e zarar vermeyin arkadaşlar. Birazcık uğraştırıyor zaten bunu takması. Tamamdır. Elimdeki ortak anotlu bir led olduğu için hemen ortak olan pini artıya bağlıyorum. Şu şekilde. Şimdi de aynı fritting üzerindeki gibi yapalım. Dirençlerini şunun peşin peşin bir tüm dirençlerini bağlayayım hemen.
Şuradaki mavi hattı bir daha aşağı taşıdım arkadaşlar. Çünkü orayı kullanacağım. Şimdi LED'in arkadaşlar mavi pinini toprak hattına bağlayacağım. Bakın. Şu ışıkları kapatayım hatta bir saniye. Mavi LED'i söküp yeşil olanı takıyorum. Şimdi de yeşil söküp kırmızı olanı takıyorum. Gelin kırmızı ile yeşil aynı anda takalım. Ortaya mor bir renk çıktı. Bunların içine mavi de katarsam renk beyaz olacak. Yeşil çıkarırsam renk sarı kalıyor. Yeşille maviyi bağlarsam da turkuaz benzeri bir rengi alıyoruz arkadaşlar. Bu gerçi beyaza çok benziyor. Kamerada fark ediliyor mu bilmiyorum da gözle bakınca bayağı bir fark ediliyor. Şimdi işin asıl eğlenceli kısmı ne biliyor musunuz? Bunları direkt böyle 5 volt vererek takıp çıkarıyoruz. Yani direkt ana renkleri ortaya alıyoruz. Fakat bu 3 rengi de birer tane potansiyometreye bağlasak ve potansiyometreden 3 rengin de değerlerini milim milim ayarlayarak değiştirirsek işte o zaman ortaya çok daha eğlenceli bir görüntü çıkıyor. Hadi gelin bu devreyi nasıl kuracağız? Öncelikle ona bakalım. Tekrar Fritzing'e dönüyoruz arkadaşlar. Şu orta katotlu LED'i kaldıracağım. Çünkü bize zaten ortak anotlu LED. Eğer elinizde ortak katotlu bir RGB LED varsa üzerinde azıcık oynama yaparak eğer anladıysanız konuyu zaten onun da kullanımını hemen gerçekleştirirsiniz. Şimdi 3 tane potansiyometre alıyorum arkadaşlar. Ve tabii ki de RGB LED'imi de alıyorum. Kenardaki iki bacakların herhangi bir tanesi toprağa, diğeri ise güç hattına gidiyor. Ortadaki bacaktan da bilgi alıyoruz arkadaşlar. Hemen bu bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Potansiyometrenin güç bağlantını yaptım. Tabii ki yine breadboard'un burasındaki güç hattında, şu gördüğünüz güç hattında 5 voltluk bir güç dolaştığını varsayıyorum arkadaşlar. Daha sonra şu ortadaki pinlere de ne yapıyorum? RGB LED'deki ilgili kısmı bağlıyorum. Fakat bağlamadan önce ne yapacağız? Tabii ki oralara direnç koyarak bağlayacağız ki 5 volta geldiğinde LED'lerimiz yanmasın diye. Şimdi bu potansiyometreden gelen ve dirençlerin seri bağlamış olduğu bacakları da RGB LED'ime yerleştiriyorum. Ve son olarak da tabii ki ne yapacağım? Ortak anotlu bir RGB LED olduğu için de orta bacağı ne yapıyorum arkadaşlar? Artı hatta bağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu kurulumun aynısını breadboard'un üzerine yapacağım. Breadboard'umun iki güç hattı birbirinden farklı olduğu için bunları birer jumper'la birleştirdim arkadaşlar. Şuradaki elektriği buraya da taşıdım. Fritzing'deki breadboard'da burası tek bir hattı.
Benim kullandığım potansiyon şu 22K, bu 10K, bu da 22K arkadaşlar. Değerleri o kadar da önemli değil. Neden derseniz zaten 1000-2000 şeyden sonra 1-2 kilo ohm'dan sonra zaten bütün gerilim bunlar kendilerini tutacaklar için led yanmıyor. Yani asıl önemli olan şu nokta şu. Bu potansiyometre sonuna kadar çevrildiği zaman şu led yanmasın. Ki üçünde de aynı durum söz konusu. Üçü de kendi ledlerini yakmıyor. O yüzden bunları kullanabilirim. İstiyorsanız şunu çıkarın. 1 milyon ohmluk bir led potansiyometre bağlayın. Ha ne olacaktır? Şundaki şeyi hassasiyeti 1 milyon ohmluk bir potansiyometre takarsanız hissedemezsiniz. Çünkü 10K'lık bir potansiyometre bakın azıcık çevirdiğimde şu anda gerilim değeri tahminen işte 250 ohm, işte 300 ohm, 400 ohm kadar değişirken 1 milyon ohmluk bir potansiyometre azıcık çevirdiğinizde direnç değeri bir anda 10.000 ohm, 20.000 ohm gibi değerler değişecektir. Hatta hemen bir deneyelim. Bakın neyden bahsediyorum. Bakın gördünüz mü? Şeyi ayarlayamıyorum. Bakın potansiyonu çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Hala yanmıyor. Şu an azıcık bir yandı. Sonra bir yandan yani orta ayarı ayarlaması çok zor. Çünkü potansiyometre azıcık çeviriyorsunuz. Bir 50.000 ohm artıyor, bir 30.000 ohm artıyor. Yani dirençler çok kaba değiştiği için bir hassasiyet söz konusu değil. O yüzden çok büyük değerli potansiyometreleri de kullanmamanızı tavsiye ederim. Valla gerçekten oynaması bayağı zevkli. Neyse. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar RGB ledlerin kullanımı bu kadar basit. Öyle çok zor elemanlar değiller. Gerçekten derelere çok renk katıyorlar. Son derece kullanımı zevkli elemanlar. Bu potansiyometreler RGB LED'e biz böyle çevirerek veri yolluyoruz ya. Bir de bunu Arduino gibi bir mikro işlemciyle böyle saniyelik olarak tak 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 yollayıp da ani renk dalgalanmaları, ani renk dansları yaptırabilirsiniz. Hatta biz de yapalım böyle bir uygulama. Bir sonraki video bunun üzerine olsun. Hatta videonun sonunda da o yapacağımız uygulama linkini koyarım. Tam o zaman arkadaşlar videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınız, sorularınız ve önerileriniz benim için çok önemli. Lütfen bunları aşağıda yazmaktan vazgeçmeyin. Videonun sonunda da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.